Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 175 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde 175 TL para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Videoyu geçmeden önce açıklamalar kısmında benim Telegram grubum bulunmakta. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Videosunu çekemediğim veya videosunu çekmek istemediğim bazı borsaların veya kampanyaların yazılı versiyonu buraya sizler için paylaşıyorum. Bu sebepten ötürü sizler de kesinlikle benim grubuma katılmayı unutmayın. Burada bayağı sizler için güzel içerikler paylaşmaya başlayacağım. Boş içerikler paylaşmayacağım. Fazla yani bildirim göndermeyeceğim size. Bilginiz olsun. Açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Şimdi öncelikle sitemizin ismi pickmousdt.com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Üye olmak butonuna tıkladıktan sonra isterseniz e-posta adresinizle, isterseniz telefon numaranızla buraya hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra tekrardan kayıt olmak butonuna tıklayarak buradan bilgilerinizi doldurup hızlı bir şekilde site içerisine girişinizi sağlayabiliyorsunuz. Siteye giriş sağladıktan sonra ana sayfada böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burayı direkt kapatabilir ve buradan iptal edebilirsiniz. Şimdi öncelikle bu siteyi yatırımda aldığından dolayı sizlere videonun başındayken uyarıyorum. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Yeniden şarj et butonuna tıkladıktan sonra buradan TRC20 ile hızlı bir şekilde buraya para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben sizlere zaten her videomda diyorum, bu tür sistemler yeni çıktığı anda bana direkt bildirimi geliyor. Mesela bunun bildirimi geldi. Ben sizlere bugün dördüncü videoyu çekiyorum. Bu tür sistemler yeni çıktığı gibi sizlere çekmeye çalışıyorum. Bir de Ramazan Ramazan boğazımız ağzımız her tarafımız kurudu. Ama bu videoları çekmemiz gerekiyor. Yeni sistemleri bir gün sonra çeksem belki 2 güne patlayacak veya bir gün geç sizin işte ne bileyim paranızı amorti etmeyecek gibi bir şey olabilir. Bilginiz olsun yani. Sizlere direkt anında bu siteleri paylaşmaya çalışıyorum. Davetiye bağlantınızı paylaşın görevi var burada. 1 dolar kazanabilirsiniz. Buradan çıktıktan sonra para çekme videosu hazırlayın. Yalnızca yatırım yapan üyeler içinmiş. 3 dolar da buradan para kazanabiliyorsunuz. Yani bedava bir şekilde buradan 4 dolar para kazanabilirsiniz. Ben buraya 9 dolar bu arada para yatırdım. Bilginiz de olsun. İsterseniz sitenin uygulama versiyonunu uygulama indirme butonuna tıklayarak indirebilirsiniz. Hakkımızda butonuna tıklayarak da sitenin hakkımızda bölümünü görüntüleyebilir ve güncel kazanç oranlarını buradan görüntüleyebilirsiniz. Geri butonuna tıkladıktan sonra aşağı doğru indiğimizde 9 dolardan tutun burada 30 bin dolara kadar yatırım yapabileceğiniz platformlar bulunmakta. Ben 9 dolara yani en az olanı tıkladım. Buraya tıkladıktan sonra şimdi en üste geliyorsunuz. Şimdi yatırım yapın butonuna tıklayıp şimdi satın al butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz kadarıyla satın alma başarılı diyor ve bana güncel olarak buradan para kazandıracak. Şimdi sizlere göstereceğim zaten. Ana sayfaya geldim. Şuradaki butona tıkladım. Tıkladıktan sonra hesabınıza günlük olarak siz hiçbir şey tıklamadan, görev yapmadan, hiçbir şey yapmadan hesabınıza mesela benimkine gelmiş 1.62 dolar.
Sizler de bunu sürekli olarak çekebilirsiniz. Diğer projeleri de inceleyebilirsiniz. Mesela bunun günlük karı %20, bunun %21, bunun %22, bunun %23. Öyle yatırım arttıkça karlar da artıyor. Kazanç butonuna tıklayarak arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan sizler de güzel gelirler elde edebilirsiniz. Level 1, Level 2 ve Level 3 kazançları burada bulunmakta. Kesinlikle bunları kaçırmayın derim, bilginiz olsun. Hesap butonuna tıklayarak buradan yeniden şarj etme, geri çekilmek, hesap, fon ayrıntıları gibi bölümlerde bulunmakta. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Geri çekilmek butonuna tıklıyorum. Buraya 1.62 yazıyorum. Daha sonrasında her videomda sizlere gösterdiğim gibi burada benim cüzdan adresim bulunuyor. Bunu kopyalayıp buraya yapıştırıp şifremi yazıyorum. Yazdıktan sonra ödemem tak hesabımda, şu anda ekran görüntüsünü zaten görüyorsunuzdur. Sizler de bu siteden güncel bir şekilde güzel paralar kazanabilirsiniz. Şuradan işte Telegram'a, WhatsApp'a vesaire de ulaşabiliyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.